Of ya, biraz daha devam etseydi düşüp bayılacaktım valla. Öldüm heyecandan ya.
Bence harika idare ettin.
Aferin, dediklerimi yaptın ve hiç sorun çıkmadı, gördün değil mi?
Ya ne demezsiniz.
Bana bakın, bu olaydan herhangi bir yerde bahsettiğinizi duyarsam bundan sonraki iş hayatınız için pek iyi olmaz, haberiniz olsun.
Tebrik ederim Esma. Ben staja geldiğini düşünmüştüm. Mankenlik de yaptığını bilmiyordum.
Siz tanışıyor musunuz?
Elbette. Hem de oldukça uzun zamandır. Değil mi Esma?
Hı hı.
Ama doğrusu sen de böyle cevherler olduğunu bilmiyordum. Yeteneklerini Ayşegül mü ortaya çıkardı?
<laughs> Bakın, her şeyi açıklayabilirim Selim Bey.
Yo yo. Hiçbir şey açıklamana gerek yok Ayşegül. Ama umarım başarısından dolayı Esma'ya teşekkür etmişsindir. Doğrusu profesyonel mankenlere taş çıkarttı. Neyse, benim gitmem gerekiyor. Yardımlarından ötürü tekrar teşekkür ederim Esma.
Hı hı.
Bugün bizi büyük bir skandaldan kurtardın.
Al işte. Yine taktı gözlükleri. Çıkar kızım şunları. Edebiyat öğretmeni gibi oluyorsun.
Üf, iyi de bunları çıkarınca da göremiyorum ki, etraf bulanıklaşıyor.
O senin gözlerinden değil bir kere. Hayatın zaten kendisi bulanık. Hem gözlük takan mı kaldı artık ya? Hafta sonu gidip sana lens alıyoruz. İtiraz yok.
İyi peki.
Bana bak.
Hı.
Basın toplantısında Demir Arhan'ı gördün mü?
Ay.
Harbiden çok yakışıklıymış ya.
Ha, bence de.
Sana da öyle bir bakıyordu ki.
Ay hadi canım sen de. Bakıyor muydu gerçekten?
Hem de nasıl?
Hı.
Akşam staj bitiyor, biz hala çalışıyoruz.
Öyle diyorsun da bir hafta sonra özlemiş olacaksın burayı.
Ben mi? Ben hayatta özlemem burayı.
Arkadaşlar bir dakika ara verin. Sizin de bildiğiniz gibi bu akşam staj süreniz sona eriyor. Staj süresince gösterdiğiniz başarılı çalışmalar için A R C Kimya adına hepinize teşekkür ederim. C V'nize gönül rahatlığıyla A R C Kimya Fabrikası'nda staj yaptığınızı yazabilir, referans olarak benim adımı verebilirsiniz. Son bir nokta daha var. Şimdi ismini okuyacağım arkadaşlar. Pazartesi günü saat on buçukta A R C Holding merkezine gidip Adviye Hanım'la görüşecekler.
Esma Kozan, Necla Ergün, Ayşe Uymur, Gökhan Şanlı.
Hikmet Hanım bizi niye çağırıyorlarmış biliyor musunuz?
Bunu Adviye Hanım'a sorarsınız. Şimdi herkes işinin başına.
Nasıl gidiyor?
İyi iyi. Yavaş yavaş anlıyorum.
Bu kararlılığın gözlerimi yaşartıyor biliyor musun? Ben üç gün vermiştim, sen bir ayı geçtin.
Bu konuda ne kadar ciddi olduğumu söylemiştim ama.
Doğru, söylemiştin. Başka bir konuda daha ciddi olduğunu söylemiştin yanlış hatırlamıyorsam.
Konuyu biraz açabilir miyiz?
Birnur?
Şu mesele.
Ne oldu?
Tartıştık. Daha doğrusu birbirimize girdik.
Niye?
Annemin evi terk etmesi küçük hanımın sosyal pozisyonunu sarsıyormuş. Saçma sapan konuşunca ben de dayanamadım.
Anlaşıldı.